Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bakalım ana menüde de yazıyor. Bugün arkadaşlar Granny 1.8 versiyonu zaman araba kanalizasyon kaçışında bulunuyor arkadaşlar.
Şunu da çek.
Evet. Bak. Kız. Misafirdeyiz. Evet, normalde oynayacağım. Bu arada önceden bir denemiştim. Ay. İnşallah şey duymasın. Her neyse. Araba kanalizasyon kaçışında bulunuyor. Ve kanalizasyon kaçışı hem kapısı açacağım hem de arabayla geri saracak, oradan arabayla beraber kanalizasyondan kaçıyor. Gerçi araba kaçışı yapıyoruz ya. Ama şöyle bir şey. Eski yerisine de dönebiliyor. Bakın. Bu değildir değil mi? Her yere spawnlanabiliyor.
Sildin mi?
Evet.
Bilgileri sildin mi oğlum?
Evet.
TC bilgilerimdir. Sonra birileri alır, hırsızlık yapar.
Evet, sildim.
Sildin mi hepsini telefonu?
Bilmiyorum.
Sildim.
Tamam, sildim dediyse silmiştir.
Bakın burada gölgesi kalmış. Ara şu anda bakın.
Kapı kapatın biraz içeri. Bak oğlum git biraz sırtını yok peteğe ver git. Git ısın orada biraz git.
Yok, ben ısınmaya gerek yok.
He, senin boyun kalmış abi valla.
Şimdi size bir misafir <laughs> Hadi arkadaşlar.
Sen oyun videosu çeksene oğlum. Bana da bulaştın hadi. Gir içeriye.
Gel gel gel. Şu anda misafir.
Ben bugün çekeceğim yapacağım şunu geri
<laughs> Bak seni her sefere atarım ha. Bak o da bulunuyor. <laughs>
Kutlu. O oraya giriyor. Bak oyunu iyice izle tabii ki de. Bu oyun prosudur prosu. Bu oyunun prosu budur. Bu kişi şu.
Evet, benim arkadaşlar.
Ya oyundaki ne mi oraya gitti?
Şimdi beni buraya atıyorum.
Belki şu ekranı şuraya getirsin oğlum.
Dur dur dur.
Kaç kaç. Kapanma. Granny'de. Granny'de. Nene. Şş, nene çeksene. Nene.
Aha, bir araba parçası daha buldum ama alamadım şu anda.
Nene. Ben Granny. Nine. Şeker. İstiyorum ben. What is your name? My name is Enes. Bilmiyor. Hiç bilmiyor mu?
Zaten konuşmuyor ki.
Ya sanki birisi konuşacak sanki değil.
Evet. Şimdi evet buraya açıyoruz. Bu arada dün Granny Kızgın Aile ile Granny'nin ilk versiyon 1.0 versiyonunu izleyebilirsiniz. Eskiden Annenin Annesi kitabı, yani kitap orada.
Ben de.
Böyle bir kontrol ediyorum etrafı.
Belki oyunu durdursana bir.
Dur dur dur.
Oyunu durdur bir.
Dur şimdi durduramam.
Durdur bir şey yapacağım.
Burada de. Burada bir şey olmaz.
Sen durdur bir durdur oyunu.
Ya senin yüzünden de öldüm be.
Bir de böyle yapıyor.
Durdurmayacağım be.
Tamam. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Videonun tamamını izlemenizi istiyoruz. Bir de abone olursanız bu videonun 10.000 like atın, bu videonun yeni bölümü gelsin. Hadi.
Evet. Like atmak için videonun sonuna kadar izleyin, beğenin ve beğeniler kazanır like atılsın.
Like at. Sadece like atın o kadar. Beğeniye basın. Tıklayın, tıklayın, abone olun o kadar. Başka isteğimiz yok.
Lütfen tüm bildirimleri de açın ki her video attığımda size gelsin.
Evet. Bizi izlemeye devam edin. Hadi devam et. Sonuna kadar izleyin.
İşte burada karganın yemi buldum.
Aynen.
Evet lazım. Ay kaç kaç.
Şu kadar karga mı oğlum? Karganın yerini ne yapacaksın?
Kargayı besleyeceğim.
Karga var mı?
Var tabii çünkü onda bir eşya var.
Hani?
Bak şimdi onu göstereceğim sana.
Göster.
Gel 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 gel. Arkadaş ben direkt şuradan bir kaçayım. Şuraya ineyim. Burayı açtım. Evet.
Onun kargası nasıldır? Böyle siyahtır.
Evet tabii karga siyah olacak. Ama
Benim kuşum ondan daha güzeldir bence.
sen
Bakın. Benim kuşum ondan daha güzeldir. Parlak parlak.
ben koşmayayım.
Bakın.
Elsili. Bakın bunda çark var. Bu çark işe yarayabilir. Bir alalım. Aldım. Şuraya da bakıyorum. Ya nefesim bana geliyor ama.
Tamam.
Şu kitabı da alalım.
Yandan Granny oğlum.
Merhaba arkadaşlar, tekrar söylüyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Lan resmen arkasını döndü.
Abone olursanız eğer abone olursanız sizin sayenizde bu oyunu kazanacağız.
Evet. Bir de beğeniler çok güzel. Ve çok önemli. Bakın bu kuş. Bu kuş. Bu arada dün arkadaşlar akşam Angry Birds Proje R adlı bir oyun oynadım.
Şuna bak.
Ama Angry Birds'in yapımcısı Rovio NTS var ya.
Bakın.
İşte resmi o yapmadı. Başka bir yapımcı yaptı. Onu bilgisayardan oynayabildim. Çünkü daha bilgisayar versiyonu 1.0.2 versiyondu. Videosunu çekmeye düşünüyordum ama telefon maalesef yanıma almadım. Çünkü internet kafede. Biliyorsunuz arkadaşlar ben çok ya fakir olduğu için bilgisayar alamıyorum yani.
Fakir değil arkadaşlar. Böyle o ne lan?
Yani benim param var da o kadar bilgisayar yetmiyor.
Ya canı ya bilgisayar almak istemiyor arkadaşlar.
Ben istiyorum aslında ama param o kadarına yetmiyor. Param var ama yetmiyor o kadar.
Oğlum telefon sana yetmez mi oğlum?
İyi de bilgisayarda çok güzel oyunlar oynayabiliyorsun.
Tamam bir dakika bunu. Merhaba arkadaşlar.
Tamam tamam artık çok konuşma.
Evet bence susalım.
Böyle.
Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Eğer abone olursanız
Ya tamam tamam sus. Hep dedi zaten. Tamam ben sonunda yine söylerim. Bir sus artık.
ne söyleyeceğim ben?
Yani biraz sus da. Rahatça oynuyor. Bakın şimdi üst üste çıkıyorum.
Deh.
Bak şuraya gelince ölüyor.
Canı biliyorsun değil mi? Yoruldu şey.
Şey buraya direkt Granny gelsin diye tahtalarsa anahtar lan. Lan arada tek kaldı.
Bir şey olmaz. Granny öyle gelse ve sokarsın ona. <laughs>
Neyse. Bu arada şunu gördüm. 2 numara. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ben gidiyorum ya. Sıkıldım. Ne yapsın?
Ha sonunda tahtaları açabildim. Hadi Granny. Aa çok ses olunca tabii Granny takılı.
Granny, Granny. Sen ne yapıyorsun Granny?
Ya bir
Yaktın bizi Granny.
sene ya bir git ya bir. Hayır hayır hayır. Sakın o düşmesin. Heh gitti. Fake atması da ama diyeyim.
Heh, araba anahtarı da bulduk. Şimdi bunu. Allah, Granny geliyor.
Anahtarı neden attın sen?
Çünkü o lazım olacak. Tamam. Tamam. Ay, bir bug vardı arkadaşlar. Bug'ı doğru düzgün yapamıyorum maalesef.
Ben kesinlikle oyun oynadım, bug'ımı buldum oyunu. O adam orada kalmıştı, ben gidiyorum kendim böyle dolaştım, evi sordum çıktım. <laughs>
Bu arada örümceğin de bir bug'ı var. Hatta üst kata gelemiyor. Şöyle bir bug var çünkü. O bug'ı da size göstereyim hemen. Şimdi hemen üst katı hızlıca bir koşuyor.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl size çıkardım. <laughs> Arkadaşlar disco disco disco.
Lan. Ay kapan. Ay kapan var ya. Dur dur dur. Böyle basılı tut.
Boş boş. Sıkıldım. Policiye.
Koş koş koş. En ilginç bir bug buldum. Arkadaşlar buraya sürükleyince Granny gelemiyormuş. Evet, takıldı gördüğünüz gibi. Eşek orada kaldı. Lan gelsene lan. Lan lan. Vallahi son anda kurdu. Yoksa bu Granny gelecekti. Heh. Bakın böyle takılıyor arkadaşlar. Bu bug'ı yeni buldum. Bu bug sayesinde Granny gelemiyor artık. Rahatça. Bize kaldı burası. Bu da bug da işe yarıyordu ama ben doğru düzgün yapamıyorum. Şuraya otursam aslında bu bug işe yarıyor. Zaten içine girmiyor. Şimdi lan oğlum yine gel lan, bu sefer nereye kaçacağım lan lan, bu sefer kaçacağım bir yer bulamıyorum. Bu arada burada beni yakalayamıyor eşek.
Mert var.
İyi ki buranın içine girdim ha.
Çıkar çıkar.
Sakın sakın sakın. Sakın sakın. Alo.
Ne oldu?
Ya yine yakalandım arkadaş.
Dördüncü gün. Abi çok kötü oynuyoruz ya. Hayır.
Oğlum ki insan kendi moral versen kendi moralini alıyorsun.
Arkadaşlar yılmak yok tabi. Korku 0, heyecan %100.
Kazanacağız. Kazanacağız bu oyunu.
Bismillah koşuyor.
Oğlum ne yaptın ya?
Ya yine kapak var ya.
Oğlum oyun kötü bak ya.
Ya yeter ama. Kapak makan ne de böyle.
Ben sıkıntımdan kendime gidiyorum korkunç şeyler yapıyorum. Aa Noel Baba da varmış. Noel Baba.
İşte ben burada anahtar kaldı, nasıl olacak? Şimdi çubuğu aşağı attım mı? Bir saniye. Çubuk burada değil. Ben en son şurada ölmüştüm. Ha elimdeydi doğru. Haydi aşağı atamadım o zaman. O bakın size göstermek için yakalandım baba.
Oğlum bizi götürmek için yakalanma oğlum. Ben gerek yok orada yani. Belki bir yaktım çıktım. Sen kaçıncı gündesin söylesene.
4. En kötüsü 4. Değil. 4 en kötü bir gün.
3 olsa sen bir şey biliyor musun? Ben söylemek ya bir şey yapacağım oğlum.
Heh, şunu kurdum. Bakın arkadaşlar Granny sesi gelebiliyor. Üst kat bize kalıyor ama ben
İstiyorsun neden gelmiyor ki?
çünkü bir bug yaptım. O da işe yaradı. Üst katta bize kalıyor yani.
Aferin sana. Bakta kalsın, bak baklasın diyor, bak bak. Bakı baklasın.
Hatta ben ona nah yaparım bir kere. Hatta parmak işareti bile çekerim.
Ne oldu sana?
Ama yapmıyorum çünkü bizi döver diye.
Bizi dövmez, bizi öldürür o. Bir şey diyecektim ya. Ben de videoda bir şey demiyorum. <laughs> Bir şey diyecektim.
Ne diyeceksin söyle.
Ayıptır.
Ya söyle ya, bir şey olmaz.
Yok ya boş ver. Sonra söylerim sana.
Şimdi burada ne var?
Seyircilere bir şey diyeceğim tamam.
Tamam.
Reklam çeksin. Yok reklam değil.
Ha. Şu oyun evi anahtarı da Granny geliyor. Granny. Granny. Wow! Su! Ne su ya?
Evet. Burayı açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Merhaba arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere ben tamam çok uyuyorum. Evet.
Bunu mu diyecektin ya? Başla aç.
Merhaba arkadaşlar. Eğer 1 milyon abone olmazsanız bu arkadaşımız
Bir anda korktum.
gelsin. Başlıyorum. Gelsin yoksa sıkarım. Gelsin binler. Evet, 1, 2 milyon, 4 bin, evet. 10 bin oldu arkadaşlar, sıkıyorum.
Sen bunu mu diyecektin? Başta yapsaydın ya.
Başka bir şey diyecektim ya, çok şeydir. Ayıptır.
Ya bir kere de söyle söyle.
Yok yok.
İnsan videodayken küfür de edebilir.
Ya başka
Yani öyle. Çok ses çıkardı. Bazı eşyalar da şeyde bulunuyor. Direkt aşağı atlıyorum.
Ya acaba mezzekim.
Şey bulamadığım eşyalar da var. Bu arada size söyleyeyim. Şu arkada bir şey var mı? Bir şey yok. Orada kaldı. Orada kaldı. Yemin ederim orada kaldı. Ha, alabiliyormuş. Tamam. Hani yok içinden geçmese sıkıntı yok. Bak o köşeye atladım. Bir şey olmuyor. Ay ya, araba da burada kalmasın. Ben size şimdi artık arabayı göstereceğim. Ya yapmasana. Ben kolay kolay korkmam diyorum. Bak araba burada arkadaşlar. Karpuzu da buldum. Aha, silah anahtarı da buldum. İşte bu karpuz bize lazım. Yazıcı. Ama yalnız daha tüm malzemeleri bulmam lazım.
Kapıcı nasıl paradır?
Bir de şurası var. Asansörde de bir şey bulalım.
Evet. Evet. 100 TL bulursam kendi alıyorum. <laughs> Bir TL bulursa kimse kendi alıyor.
Evet şu an. Evet, kasa anahtarı da bize lazım. Çünkü kasada ya araba ya da başka eşyalar da çıkıyor. Ay hayır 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 hayır. Arkadaşlar geri döneceğim. Hemen durduracağım. Evet, şöyle durdurayım.
Tamam sen.
Evet, sonunda geri döndüm arkadaşlar. Şunu artık kapatıyorum da.
Bir dakika. Merhaba arkadaşlar.
Artık kapattım. Sadece sesi gidiyor. Hep
Merhaba arkadaşlar.
eşek sıpası.
Şu görüntü gitmiyor değil. Gitmiyor görüntü.
Yok yok. Sadece ses gidiyor.
Görüntü gitmiyor tamam.
Parmak işareti yaptı. O parmak işareti de biliyorsunuzdur. Lan, lan, lan. Şu küçük parça bize lazım. Sonra tüm araba parçaları topladık galiba. Ne kaldı? Bir araba. Ha, arabanın. Ha. Şimdi ben video dışında her şey yaptım ama şimdi arabanın pilini buldum mu bilmiyorum ama inşallah bulmuşumdur.
Pizza evet
Yok, aslında daha bulamadım ama nerede olacağı birkaç tahminim var.
Pizza abi ya.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi çevirme kolu bulabilirsem su kuyusunda çıkabilir.
Ve o kapatıyor. O kapatıyor.
Gitmemiş mi?
Dedi pere yenge burada da ben dedim ben geç gidiyor.
Pizza abi.
Şimdi şuraya gidelim.
O kapına
Diğer gittiğin gibi diğerlerini söylüyorsun.
Şu etrafı da dolaşıyoruz.
Pizza abi daha
Araba etrafı kapatıyor ya.
E salaktır gerek
Bu şunu köşeye atalım da. Bu hafta kalmasın şimdi. Gerçi yok olabilir.
Çoktan
Yok olmayabilir de.
Aynen ayarlamıştık yani. Dedim ki kusura bakma yarın evde değilim ama diğer gün olabilir.
Aa, bir şey yapmaz ki. Boş.
Pazar günü gelir.
He, biz 2 haftadan beri bir söz vermiştik.
Nerede handa?
Ben arabada
Başladım. Çok kötüydüm. Sonra güzel şeyler gelmeye başladı.
Ya hani ansızın çıkan Elif birine ben bir şey diyemem ama hani ben asla bir yere gittiğim zaman mutlaka haber veririm.
Şimdi şurada bir eşya bulabiliriz.
Ta farkındaysan ayarlamıştım.
Evet,
He.
Yokmuş.
Ben hatta Elif'e de dedim
Peki.
ben de sürekli diyordum gel Elif abla gel sen gel gel.
Diyarbakır'a gel. He. Dedim hani geldiğinde bir de hani söyle bak kesin gelmişim ben ona göre dedim. Yolda bir de gördüm sanki bir arama oldu, sesten görmedim. Güneş de vuruyor, ekran görünüyordu. Sonra biraz ileri gördüm, sonra geldi biraz gitti. Dedim hele dur bakayım bir bakayım hani dedim abla hani sakın Elif
Gel gel
Arkadaşlar arabayı yanlışlıkla buraya getirmişim.
bunu değil ya bak bir yere gitmişsin.
Oraya yok.
Ben sevmiyorum böyle şeyleri ki.
Ayarım oraya geri spawnlanacak için
Hani Allah etmesin acil bir hastalık durumunda.
O ayrıdır.
He.
En iyisi
Ben yine sende yine gelemediğim zaman ben mutlaka serviste bekliyorum.
yine de açtım.
Yani abla çok şükür bu konuda sende razıyız.
Enes kapıda da bebe kaldı.
Hani mesela Mert'i cuma günü göndermediğim zaman akşamdan adamı ararım.
Aa, arabanın
Kardeş ya buraya kadar zahmet et gelme.
Aynen en iyisi ama öyle.
He.
pili de var, tamam.
E bak o ayrı kapıya gidiyor direkt tenezzüh edip daha gelmiyorlar mesela.
Tüm eşyaları buldum. Oraya bakmam lazımdı.
Ama
Sonra diyor ki gel.
Ama ben bir şey daha denemek için şeyi de açmam lazım.
Ben öyleyim. Ben envitasyona da derim yani gelmiyor, etmiyor. Bir iki kez sadece gitsin geldiler oraya kadar ettim. Ben bu gitmedi Kur'an öyle de kaç kere gittiler.
Yani direkt de arabayla kaçabiliriz yani.
Dedim hani ben kendime
Benzin ben video dışı da doldurdum ama
ben hesabına gelmeyeceğim.
gelmiyor.
Yapacak bir şey yok.
üst katı artı bulamadım.
Ama etmedim dedim.
Belki daha bir şey farklı bir şey.
Ne yapıyor? Beden geldi.
Zaten buraya geri gelmeden oraya spawn'a geri dönecektim.
Ağzına gelmedi. Onlara Yemin ederim
Peki. Yok.
Ben de sohbeti hoştur. Kızı yok ama he, kızı falan
Ölmeyeceğim. Ölürsem çok kötü olur.
evet. Kızı Bağkur'un vefat etti. Görünce daha da felaket.
Bir de yere gidiyorsa korkunç.
Kim öyle? Görüyor durmasın.
O küçük parçayı da araba
Davut'un kapı anası. İyi kapıcı da.
pilini de getirmem lazım.
Kocasının amcası kızı.
Burada ben şu küçük bir parçayı alayım bir.
Sürekli bir havası da geliyor ya.
He.
Ben buradayken.
Görmüyorsa alıp kaçayım.
Dedim ola Elif ne zaman gidiyorsun?
Biraz hızlı yapayım.
Ola diye belli değil, belki yarın akşam gidebilirim.
Şu arabanın pilini de getirmem lazım.
Dedim hani gitmeseydim pazartesi günü okullar açılıyor ya.
Çok hızlı.
Gönderirdim dedim selam buraya giderdik şöyle falan.
Çünkü oradan geleceği için ben şuradan direkt hızla kaçtım. Bu kadar mı yani?
Pazartesi.
Tamam senin de sabrın geldi. Birbirinize destek olursunuz.
Aynen. Yok bak güzel oldu, hoş oldu.
Valla daha iyi olur. He.
İnsan tek başına sıkılıyor.
Ben de öyle diyemem. Bak yıllardan beri inan mahalle benim mahallem bak ayrım da taşındım.
Bu ses duyuyor mu?
Hiç değil ha. Abi taşınıyor Artık fakir olmuyor.
Duymuyor abi.
Ha.
Bak.
Çok hızlı.
Yok hiç gelmiyorum yani. Yanıma gene böyle hiç kimse yok. Böyle bacım da yanıma gelip benim babam dedi ki manyak mısın?
Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Çok gelmiyorsun.
Ee,
O yüzden hiç kimseyle pek konuşmam.
şimdi bir bakalım.
Kendi evimde oturmuşum, balkondan balkona konuşurum. Hani karşıdan
Vallahi direkten eski evleri.
Şuna da valla bir
O da Granny burada.
WhatsApp okula gidip gelip yanımda
Hadi bakalım.
öyle yapıyorum. Oyalanıyordum ha, zamanım yoktu. He.
Arkadaşlar o kapıyı da açsak yine de geri gittiğimizde direkten eski yere spawnlanıyor.
Akşam oluyordu. Yanında da kendi hani bazen bir iki saat bir yere yürüdü. Valla o çocuk bu sene cadelere başladı. Şimdiye kadar evdeydi çocuk. Bu da geldi, bu da hep içeride hiçbir yere gitmezdi. O kene gitti gitti teyzesi bile. Yoksa abimin evinde bir teyzesi bile.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
<coughs> Annem bilir. Diğer bacım da geldi lojmana takıldı, taşındı mesela. Merto, sen videoyu alıyorsun değil mi?
Evet, bugün sizlerle beraber Granny en son yeni çıkan 1.8 versiyonun arabanın olduğu yeri, yani araba kanalizasyon kaçışı olduğu yerde bulunan bu modu oynadık.
Mesela sesimiz gitti. Onlar da işte böyle gitmiyorum yani. Ulan der, şimdi de Mert'ten dolayı buradan bağlandım. Diyeyim ki buraya atayım. Bakayım su nereye gidiyor? Kaç Fatma dedi gel. Kaç Fatma duvar
Melih Allah olmasa
Abone olun, tüm bildirimleri açın ki her video da size gelsin.
Kaç Fatma telefonu kırk Özellik yaptı. Bu bana mütesav çekin bana Valla Sedef o sene matı seremezleri.
Sonra videoları sonuna kadar izleyin. Videolar güzel olursa bu beğenme tuşuna basın ki like atılsın.
Sedef oğlu yani ini bu kız tatil var ma bu Sedef mala tezi kız gibi.
Evet.
Yani tamam mala Sedef.
Bir sonraki videoya kadar görüşürüz ve bay bay.
Unda okul da ya da. Ben bu öyle Elif o Mesut da Elif'e da Veri mira sabah nika yani hiç o.
Hepinizi seviyorum. Yarın yeni yıla gidiyor. Size mutlu yıllar.